Sürüşünde avantajlarından ve sürüş tekniklerinden bahsediyoruz. Burada bahsedeceğimiz konu bir sürüş tekniği arkadaşlar yine. Gece sürüşlerinde far kullanımı çok çok önemli demiştik. Diğer bölümlerde bunlardan birkaç tanesinden bahsettik. Bunlardan bir tanesi de özellikle viraj alırken doğru far kullanımı. Normal şartlarda bildiğiniz gibi arabalar düz bir satıh şeklinde sürüş gerçekleştirirler. Yani bir yatış açısı yoktur. Ama motosiklette bir yatış açımız var. Dolayısıyla örneğin bir sağ viraj dönüşü yapıyorsanız motosiklette sağa doğru yatacaktır. Dolayısıyla da kısa farda sürüş gerçekleştirirseniz kısa farınız sağa doğru döndüğünde, motosikletiniz yattığında daha doğrusu, otomatikman görüş mesafesi kısalacaktır. İşte burada sürekli olarak uzunla kısa far arasında gidip gelerek size ekstra görüş, ekstra mesafe kazanmanız yönünde yardımcı olacak şey selektörü kullanmak olacaktır. Yani motosiklet viraj alırken, viraja girerken, virajdan çıkarken sürekli olarak uzun ve kısa arasında gidip gelerek kendinize ekstra görüş mesafesi kazandırabilirsiniz. Burada uzun farlarınızın çok büyük bir önemi var arkadaşlar. Tabii ki sis ve aydınlatma grubunuzda varsa artıya geçersiniz. Motosiklette viraj alırken bu çok önemli bir kriter. Kısa farla sabit kalarak viraj almamalısınız. Sürekli olarak kısa ve uzun arasında gidip geliyor olmanız gerekir. Deneyin, göreceksiniz. Görüşmek üzere.